Var mı idolün? Yani örnek aldığın birileri var mı Onur abi? Söyle. Paylaş buradan.
Yani tabii ki A takımdaki abilerimizi başlıca örnek alıyoruz. Hepsinin hem karakterlerini hem futbolda oynayış biçimini.
Yabancı oyuncu örnek aldığın var mı? Bak bu da provokatif bir sorudur diyeceğim.
Tabii ki de var. Küçüklüğümden beri Manuel Neuer hastasıyım ben.
<laughs> Kim?
Manuel Neuer.
Vay.
Bayern Münih.
Bayern Münih.
Bu kulüp sevgili Mehmet Seyit Özkan'ın, Seyit Mehmet Özkan'ın katkılarıyla bir noktaya geldi. Gençlerle daha da ileri gidecek. İnanılmaz keyifli bir yönetim ekibi var burada. Dedim ya, bir işletme mühendisi var. Yani 180 çalışan var antrenörüyle vesaire. Ben açıkçası, yani ben de biraz provokatif konuşayım. Altınordu'daki antrenör sayısı Türkiye milli takımlar seviyesindeki antrenör sayısına eşit veya fazla.
Fazladır.
Yani burası çok keyifli. Barış'a da çok yakıştı diyebiliriz bu rol.
Son cümle Barış.
Çok teşekkür ederiz. Yani bizim için az önce söyledim. Simon Cooper'in,
Niye tek futbol o zaman? Ben sorayım. Bir soru. Niye başka branşları da seçmediniz?
önce şunu söyleyeyim.
Söyle.
Simon Cooper hep şey derdi. Yani futbol sadece futbol değildir.
Tabii, aynen öyle.
Dolayısıyla o yüzden burasının bir yaşam okulu olduğunu söyledim.
Evet.
Çünkü önce bizim Onur Alp ve arkadaşlarına hayatı öğretmemiz lazım ki futbolda onlardan bir unsur baktığımızda.
Bravo.
Noyan Bey, öncelikle hani bunu bir yapabilelim. Yani şu işi bir becerelim çünkü çok kolay bir şey değil.
Ha evet, diğer branş.
Bir evlat yetiştiriyorsunuz karakteriyle, mizacıyla, ailesiyle, her şeyiyle.
Doğru, doğru, doğru.
Her şey var bu oyunda. Sakatlık var. Allah onları kazadan beladan korusun. Onları dünya insanı yapabilmek amacıyla Avrupa'daki yaştaşlarından bahsetmiştim. Onları aslında dünyaya hazırlıyoruz. İyi vatandaş, iyi birey olmaya hazırlıyoruz. Kendisiyle barışık, toplumla barışık.
Bu işi de layıkıyla yapalım diyorsunuz. Ya bir şey yapalım, layıkıyla yapalım.
Evet, yani tamamen tamamıyla taşın altına sokmuş durumdayız.
Doğru. Peki Barış, çok teşekkür ediyorum.
Gelecek için hareket ediyoruz için çok iyi bir noktada başladı. Sizin bütün ekibi de kutluyorum.
Evet, bence de
Harika bir yapıyla giriyoruz.
katılıyorum. Onur abi çok teşekkür ediyorum.
Tabii ben de son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Barış abimin de dokunduğu gibi, söylediği gibi futbolu ben de tam olarak bir hayata benzetiyorum. Çünkü futbolda gol atıyorsun, seviniyorsun, gol yiyorsun, üzülüyorsun. Ayağına bir fırsat geliyor, kaleciyle karşı karşıya kalıyorsun. Bunu gol yaparsan fırsatı değerlendirmiş oluyorsun. Ama kaçırırsan fırsatı değerlendirememiş oluyorsun. Eğer hazır değilsen kaçırıyorsun. Kendi açımdan da kaleci olarak karşına bir pozisyon geldiğinde eğer hazırsan bu pozisyonu kurtarabiliyorsun ve daha üst seviyelere kendini taşıyabiliyorsun. Ancak buna hala da hazır değilsen golü yiyorsun ve hala da aynı yerde tepinip durmaya devam ediyorsun. Aynı şeyleri öğrenmeye devam ediyorsun. O yüzden futbolu ben tam bir hayata benzetiyorum Barış abimin dediği gibi.
Peki canım. Tebrik ediyorum seni.
Ve bunu Altınordu Futbol Akademisi'nde doya doya yaşamak istiyorum inşallah.
İnşallah. Tebrik ediyorum seni. Sen bir hareket yapmadan şey yapacak mıydık? Sektirecek miydik?
Yok, ben heyecan içindeyim.
Kalkamazsın.
Bekliyorlar. Hayır, oynayacağız.
Oynayacak mıydık?
Burada oynamadan gitmek yok.
<laughs> Peki. O zaman kapanışı böyle yapayım sana.
Kural bu. Hep beraber oynayalım. Topa vuralım, gönderelim.
Efendim başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.